Gri bir güz, bir gezgin, bir gece yarısı sisinde ansızın ayak bastı karantina kokan bir şehre. Muhitini bilmiyordu kimse, meçhuldü güzergâhı. Zulüm görmüş aşklar kasabasından mıydı yoksa? Er geç öğrenilecekti, öldürürdü kediyi merak. Her zaman gider birileri ve gelir diğerleri. Asıl mühim olan askıda kalanların akıbeti. Ne vakit dilsiz yaşayanlarla geveze ölüler ılık bir kıyamet ateşinde buluştuklarında matemiyle haykırmalılar: Neden yaratıldın ey aşk?